Utkucuğum.
Bu ne oğlum?
Bu ne oğlum? Yayın oğlum. Şimdi benim bebişlerim gelecek. Bekle. Moderatörüm var bir tane, Ahmet'le Ecrin. Yardımcılarım benim. Bak yayın yok mu diye yorum atmış. Şu an yoksun. Görmedim. Bildirimini açmadım mı yavrum? Bunu bana mı doldurdun?
Hayır.
Kirpik taktırdım.
Abla hiç yakışmamış.
Yemin et. Belli değil ki. Çok küçük takmış.
Kaç kişi var da şimdi?
Şu an kimse yok ama birazdan gelirler. Bak geldi bile. Hoş geldin.
Kim geldi ama?
Adını yazar mısın? Görünmüyor ki kimin izlediği. Reşat'cığım merhaba, hoş geldin. Ne haber? Bir tane ısırayım da sonra. Aa.
Isır artık ama. Teşekkür ederim.
Hoş geldiniz. Ne yapıyorsunuz? Ben de yeni açtım yayını. Bu da kardeşim. Benim paşam. Afiyet olsun diyor Reşat.
Teşekkür ederim.
Bir seni
Ama ne güzelmiş lan bu. Kaç para verdin buna?
Parası da güzel. 300 lira. Suyuyla beraber 450. Oh yapsana. Anne telefonu çalıyor. Kardeşinin adı ne diyor? Utkucu, Utku canım. Utkucum diyecektim. Utku. <laughs> Reşat'cığım Utku. Reşat yayını beğenir misin ablacığım? Şu an kimse girmedi. Benim adım Seyit diyor. Seyit hoş geldin. Merhaba Utku diyor.
Merhaba.
Çok tatlılar var ya o kadar. Bak Reşat sürekli geliyor mesela. Seyit herhalde yeni. Çok güzel mesajlar atıyorlar. İçeride misafir var, o yüzden mutfakta açıyorum. Yayını beğenelim mi arkadaşlar? Çoğalalım, büyüyelim. Nereye gidiyor?
Çuvaç.
Reşat'cığım sen kaç yaşındasın? Aa, Seyit ve ben kardeşiz. Aa, ikiniz aynı yerde mi izliyorsunuz şu an? 12 diyor. Nerede yaşıyorsunuz?
İkinizi de seviyorum. Aa, hoş geldin. Aşkım dün bak Kore aşkı baş harfim ne deyip duruyordun. Aşkım nasılsın? Nisan mı yazmıştın ablacığım? Dün çok yoğundu mesajlar. Son kez adını söyler misin bana bebişim? Büyükşehir Belediye Başkanı.
Köprü küçük yapma.
Öyle mi? Ben bilmiyordum Rabia. Çok söyle. Lina tamam Linoşum. Seyit 8 yaşındaymış. Reşat da 12 yaşındaymış. Lina'cığım sen kaç yaşındaydın yavrum? Oğlum kulağımın dibinde niye fızırdatıyorsun? Bak Azerbaycan siz Türkçe konuşuyorsunuz diye ben de Ay biz de Türkçe konuşuyoruz diyor. Lina'cığım da 14 yaşında. Yayını beğenelim mi bebişlerim? Tık tık yapalım mı? Şu an az kişiyiz. Kirpik taktırdım Lina. Aslında bugün açmayacaktım. Misafir var da. Teşekkür ederim Reşat'cığım. Evde misafir var açmayayım dedim ama dedim şimdi bebişlerim bekler.
O ne lan?
Daha fazla mesajını atmak istemiyorum. Neden Rabia, ne oldu? Sen telefondan bir açsana bakayım. Ay. Beren girmiyor. Beren nerelerde ya? Canancığım hoş geldin. Merhaba. Nasılsın?
Neydi lan senin kanal ismi? <laughs> Neydi?
Hayal Ada TV.
Tamam.
Utku 14 değil mi aşkım? 14.
15.
Utku 15 yaşında. Ben de bakayım kimse yok. 33. Ben de iyiyim Canancığım, ne yapayım? Sıcakla boğuşuyoruz. Ben de iyiyim Canan. Aa, Elif Fan'a hoş geldin. Bak Elif Fan'a diye şey sayfa açmışlar. Evet sen yoktun dün.
Önemli değil aşkım, hoş geldin. İyi ki geldin. Defneciğim hoş geldin.
Anne sen yayın mı çekiyorsun?
Yavrum. Evet. Bak göstereyim. Benim kızım sütünü bitirmiş. Geleceğim yanıma.
Anne alıp getir. Odada yatıp emmeyeyim.
Gel.
Biraz yanımda kal. Ben seni çok özledim.
Ama anne şey.
Ha.
Gel tamam yapayım gel.
Hadi telefonunu al gel o zaman.
Gel telefonunu alalım.
Oyun oynayacak mıyız? Oynayalım. Aa Beren de geldi. Beroş, ne haber? Az önce senden bahsettim. İyiyim, sen nasılsın kuzucuğum, Beroş'um? Evet Canan çok sıcak vallahi. Mecidiyeköy'e gittim geldim. Bilmiyorum ya Lina niye az? Arada oluyor öyle. Dün de böyle oldu bu saatte. Hadi oyun oynayalım mı? Utku emojileri bir açsana telefondan.
Çivi ver bize.
Ben şimdi emoji göstereceğim. İlk bilen kazanacak. İlk 3 kişiyi söyleyeceğiz, tamam mı?
Anne.
Evet Defne, niye?
Anne oyun oynayalım mı?
Hadi oynayalım gel. Şimdi arkadaşlarına soru soralım.
Anne oyun oynayalım.
Ha? Gel.
Oyun.
Nereden açacağım bu işi?
Hop mesela mesajlardan emojilere oynayacağız şimdi.
Anneciğim oyun oynayalım. Ne oynayacağız?
Şimdi sana da açalım. Ben sana bir şey soracağım. Sen onu bulacaksın, tamam mı?
Ne?
Ha?
Bak şimdi. Bekle. Şimdi. Böyle. Bulun bakalım bunu. Hayal bul bakalım nerede o? Ben de anneannemlerle dışarıdayım. Aa, bak Beroş hayalim diyor.
Ben buldum.
Buldun mu?
Bunu buldum.
Hayır Lina o değil böyle. Var ya. Reşat'cığım.
Anne buldum.
Buldun mu? Vallahi hayal buldu. Sizden önce buldu bak. Şimdi
Ha Beren.
böyle böyle yapıp pıt var ya şuradan. <laughs> Evet Utku da burada. Ağlayan emojiyi bulalım hadi. Hayalcim bul bakalım. Hayal Ada! Aferin, Hayal Ada kazandı. <laughs> Evet. Emoji. Ay Defneciğim.
Anne hadi bunu.
Lina'cığım, Reşat'cığım aferin.
Anne hadi bunu. Anne hadi bulayım.
Hadi bir daha dur.
Anne hangisini?
Dur söyleyeceğim.
Anne.
Kızgın. Suratsız Utku diyor Beren.
Anne.
Ha. Kızgın surat hadi gelsin. Suratsız Utku diyor. Erva'cığım, Erva geldi. Erva kazandı. Geldi ve kazandı. Erva da gelmiş bak. Nasılsın kuzum?
Aa!
Canan evet.
Aa!
Hadi bir tane daha. Reşat'cığım, Erva'cığım. Dur bakalım şimdi bir daha bir daha.
Anne hadi. Anne hadi.
Şimdi soracağım.
Anne bak.
Kızıyordu, burnundan böyle dumanlar çıkıyor ya o. 1, 2, 3 başla. <laughs>
Anne.
Annem. Aynı zamanda yayını beğenelim arkadaşlar. Aa, Canan Karagöz. 1. Reşat ikinci. Lina üçüncü. Hayla da dördüncü. <laughs> Ervan ben Beren.
Bak anne.
Üşüyen. Uuu, hadi üşüyeni bulalım.
Anne ben buldum.
Sen buldun mu? <laughs>
Şimdi başka bakayım.
Canan yine birincisin.
Anne. Anne.
Reşat abin ikinci.
Anne.
Canım. Hayala da üçüncü. Bir, iki. Lina üçüncü. Defne dördüncü.
Anne bak. Anne. Anne.
Dank etti yayın olduğunu hatırladım geldim.
Anne. Anne.
Annem. Üzgün. Üzgün surat gelsin. Ne oldu bugün bizim yayınımıza ya?
Anne.
Nerede benim cücüklerim? Hayala da birinci oldu.
Anne kazandım.
Evet, Hayala da kazandı. Ay Reşat.
Anne.
Heh.
Anne.
Aşkım. Evet, Hayala da bildi. Reşat, Lina, üçüncü Defne.
Anne.
Gülnarecim hoş geldin. Ne haber?
Anne nasıl?
Böyle yapsana mı? Yapıyordun ya. Şöyle şöyle yapsana. Çirkin oluyordun ya.
Anne bak.
Ne o? Selam Gülnarem, ne yapıyorsun? İyi misin?
Anne.
Hı. Hadi gel bir tane daha söyleyelim.
Abla. Adres nerede?
Nisu abla hep yazıyorum burada ablacığım. Mesajımı niye görmemezlikten geliyorsun? Aşkım niye görmemezlikten geleyim? Bir tanem olur mu öyle şey? Görmüyorum demek ki yavrum. Bak şu an az kişi. Bakayım. Neyi bulsunlar? Dur hadi sen seç. Hangisini bulsunlar?
Usale, usale.
Aa, uzaylı uzaylı. Hadi uzaylı gelsin.
Usale, usale, usale.
Kaççalis hoş geldin.
Anne. Usale, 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 usale.
Çok sağ ol.
Anne. Usale, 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 usale.
Uzaylı uzaylı uzaylı. İyiyim sen nasılsın demiş. İyiyim kuzucuğum sağ ol. Aa buldu. Canan Karagöz 1, Nilsu 2, Lina 3.
Anne. Anne.
Annem uzaylıyı buldular. Ha dur. Abla ben.
Aa, anne.
Rufaneciğim.
Anne.
Bu ne?
Onu aynasını buldum.
Uzun burunluyu mu?
Evet, uzun burnu.
Hadi gösterelim o zaman.
Anne dur.
Hangi rengini bulsunlar? Hayır o olmaz.
Isırıyorum.
<laughs> Şapşik.
Anne.
Ha.
Anne bak.
Erva dün vardı Beroş.
Anne.
Lavabo nereye gönderecek? Lavabo nereye gönderecek?
Evet. Dün akşam vardı Erva.
Şurada terzi yok mu? Oraya. Niye?
Hangisi? Burnunu siliyor ya, hasta olmuş. Yazık. Onu bulalım hadi. Aynı zamanda yayını beğenelim lütfen arkadaşlar.
Anne. Anne ben buldum.
Hayala da kazandı.
Göstik, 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 göstik.
Kim geldi? Kim geldi? Git bak bakayım. Kim geldi Utku?
Necla abla.
Ay, hoş geldin.
Merhaba. Merhaba.
Ben de geçtim.
Ayrı ayrı durdukları için hangi tarafa gideceğimi şaşırdım.
Anne bak hepsini bildim.
Hoş geldin.
Anne.
Kirpik mi taktın?
Anne. Hepsini bildim.
Güzel olmuş.
Valla.
Anne hepsini bildim.
Nasıl taktı?
Şey gitti kirpikçiye.
Ne kadar?
950 TL.
Ama
Dökülmez mi?
yayın sırası.
Annem ben mutfaktayım. Sizle alakam yok ki. Siz salonda oturun.
Kipriğin dökülmez mi?
Yok ya küçük zaten baksana.
Anne bana.
Güzel olmuş mu?
Anne.
Çok güzel olmuş.
Bana haber verirsin kendisi
Valla doğal oldu değil mi?
Evet.
dolduracağım.
Dur gelmiş. Defneciğim birinci. Günler Allah. Güzel balamız. Ay kurban olurum.
Olacak.
Güzel bala diyorlar. Hayal sana bala. Güzelmiş bala ha.
Tamam koy koy bardağı tut.
Arkadaşlar burası çok karışık. Bugün yayını erken kapatayım mı ya da 4 gibi falan açalım mı?
Tamam kaç.
Ne dersiniz? Hayali de uyutmuş olurum. Rahat rahat sohbet ederiz. 4'te açalım bugün.
Abi makinem bozuldu ya.
Anamın arkadaşları geliyor. Ben yapayım mı? Ver ver ben yaparım bırak. Ver. Yalakalık yaparım ben.
Cinlerim gelmezse daha cinlerim gelmez benim.
<laughs>
Vallahi.
Niye ya? Niye? Kime, bize mi? Bize mi? Bize mi?
Ben nişana gelemem herhalde canlar.
Gidelim mi?
Ben gelemem nişana olmuş. Ben öyle.
Yapma bugün. Burayı ben silerim istiyorsan.
Yok canım.
Bence öyle olsun. Tamam ablacığım öyle yapalım. Annem de biraz geldiler anama. <laughs> Hadi öpüyorum hepinizi. Saat 4'te yine açacağım tamam mı? Yine gelin. Kendinize iyi bakın. Ay ne güzel görünüyorum kız. Tamam Beroş'um 4'te açacağım yine.
Bilmiyorum, bazen sinirleniyorum, cinlerim geliyor.
Anne.
Ben köydeyim, gezmeye gidiyorum. Tamam Defnoş'um. Canancığım görüşürüz. Gatçeciğim görüşürüz yavrum. Erva'cığım buradaysan görüşürüz. Öpüyorum hepinizi. Reşat'cığım görüşürüz. Seyit'e de selam söyle.
Vallahi kafayı yiyeceğim. Allah çarpsın kafayı.